Arkadaşlar merhaba. Bugün ölçme değerlendirmenin temel kavramları ile başlayarak ölçme değerlendirmede önemli olan noktaları sizlerle paylaşacağız. Ölçme değerlendirme eğitimdeki yeri ve önemi birinci başlık konumuzdur arkadaşlar. Ana özellikleri itibariyle ölçme değerlendirme dendiği zaman ilk aklımıza gelen şey öğrencilerin başarılarının sınavlar neticesinde belirli puanlarla ortaya çıkartılması ve bunların mukayese edilmesi gibi aklımıza ilk başta böyle bir düşünce gelmekte. Fakat eğitimdeki yeri ve önemi anlamında ölçme değerlendirme sadece öğrenciye başarı puanı anlamında belirli noktalarda bunları netleştirmek olarak değil, bunun haricinde daha birçok noktada bizlere hizmet sunmakta. Örneğin ölçme değerlendirme yaptığımız zaman bizlerin bu esnada öğretmen olarak öğrencilere sunduğumuz hizmetin kalitesini görebilmek için bizlere yarar sağlar. Onun haricinde rehberlik özellikle son dönemde öğrenci kişilik hizmetleri kapsamında onlara sunduğumuz rehberlik hizmetleri doğrultusunda da yine ölçme değerlendirme ve bunun neticesinde elde ettiğimiz sonuçlardan istifade ederek öğrencilere daha sağlıklı yönlendirmeler yaparız. Ayrıca öğrencilerin hazır bulunuşu bizler için özellikle yeni ilköğretim programında çok kıymetli. Çünkü öğrencinin sahip olduğu bilgiler üzerinde yenilerini oluşturabilmek için öncelikli olarak öğrenciyi tanımak ve öğrencinin o program dahilinde sahip olması gereken özelliklere hangi miktarda ne kadar sahip olup olmadığını görebilmek için yine ölçme değerlendirmeden yararlanırız. Bunun haricinde mevcut olan programın iyileştirilmesi ya da sıfırdan yeni bir programın oluşturulması konusunda da yine ölçme değerlendirmeden istifade etmek gerekiyor. Genel anlamda hangi amaçla olursa olsun eğitimi bir sistem yaklaşımıyla program geliştirme dersinde sizlere aktardığımız zaman dördüncü öge ve sistemimize hayat veren, onu daha dirik, daha canlı kılan dönüt ögesi de yine değerlendirme işlemleriyle gerçekleşir. Ölçme değerlendirme ile ilgili arkadaşlar temel kavramlara geçildiğin zaman ilk önce ölçmenin ne olduğu üzerinde bir duralım. Ölçme farktan doğar. Düşünelim, eğer hayat içerisinde her şey aynı olsaydı bunu ne ölçmeye ne de bunun üzerinde herhangi bir takım yorumlar yapmaya ihtiyaç duyacaktık. Dolayısıyla belirli bir obje üzerinde aynı objenin zamandan zamana ya da farklı objeler arasında belirli özelliklerin farklılaşması bizleri bunları ölçmeye sevk etmekte. Ölçme herhangi bir niteliğin sayı ya da semboller kümesi üzerinden tanımlanması, betimlenmesi olarak en kaba tabiriyle karşımıza çıkabilir. Ölçme kuralı arkadaşlar bizim bu ölçmek istediğimiz özelliğin hangi miktarına ne kadar değer vereceğimizi tespit etmek, bunu tayin etmek anlamında kullanılan bir kavramdır. Bizlerin de öğretmen olarak öğrencilerin sınav kağıtlarını okuduğumuz zaman hangi sorusunun karşılığında vermiş olduğu yanıta ne kadar puan vereceğimizi belirtmemiz de bir ölçme kuralı olarak karşımıza çıkar. Ölçmede birim önemlidir arkadaşlar. Ölçmede birim kavramı elimizdeki ölçme aracının üzerindeki en küçük anlamlı parçacık olarak tayin edilebilir. Yani elimizde hazırlamış olduğumuz bir testin üzerindeki sorular bizler için bir birimdir. Elimizdeki bir metrenin üzerindeki santimetreler, desimetreler, milimetreler bizler için birimdir. Ve birimleri temel olarak baktığımızda ikiye ayırmamız mümkün. Doğal birimler ve yapay birimler olarak. Doğal birimler fiziksel özelliklerini görebildiğimiz ve bu haliyle bir tanesini emsal teşkil edip diğerlerini de bu doğrultuda ölçtüğümüz ve ölçek üzerindeki tanımlamasını yaptığımız birim olarak karşımıza çıkar. Örneğin otoparkta bulunan araba sayısını söylersek Bir arabayı burada emsal kabul edip o arabadan kaç tane olduğu, benzer özelliği gösteren kaç tane başka varlık olduğunu söylersek bu bizim için bir doğal birim olur. Bir de yapay, bir diğer adıyla da tanımlanmış birimler vardır. Bunlar da fiziksel özelliklerini birebir de göremediğimiz, uzmanlar tarafından oluşturulan ve bizlere aktarılan birimlerdir. Örneğin para birimleri, örneğin metre, örneğin uzunluk, örneğin ağırlık birimleri de bizler için yapay birimlerdir. Birimlerin taşıması gereken özellikler vardır arkadaşlar. Eşitlik, yani elimizdeki ölçme aracının hangi noktasına bakarsak bakalım birimlerin arasındaki mesafelerin eşit olması anlamında kullanabiliriz. Genellik herkes tarafından aynı birimin kullanılması ki bu da gündelik yaşamı daha bizler için kolay bir hale getirecektir. Düşünelim Türkiye üzerinde birbirinden farklı ağırlık birimleri kullanıldığını. Bu doğrultuda yaşanabilecek iletişim sıkıntıları, iletişim çatışmaları da yine birimlerin farklı olmasından. Dolayısıyla Atatürk'ün inkılapları anlamında ortaya koyduğu sabit bir takım şeylerin kullanılması da yine birimlerin genellik ilkesiyle örtüşmektedir. Birimlerin taşıması gereken bir diğer özellik de arkadaşlar kullanışlıktır. Yani bizim o esnada ölçmek istediğimiz özelliği kullanabilmek adına, bunu tanımlayabilmek adına en uygun olan birimi seçmek bizler için kullanışlı olmakta. Zamandan, emekten ve bu süre içerisinde harcayacağımız enerjiden bizlere tasarruf sağlaması. Yani altını tartarken gram kullanmak, kömürü tartarken ton diye birimleri kullanmak bizler için kullanışlı ilkesiyle örtüşmekte. Ölçmede sıfır önemlidir arkadaşlar. Sıfıra bakıldığı zaman da iki tane sıfırdan bahsedebiliriz. Birincisi mutlak sıfır, yani gerçek sıfır. Eğer bir şeyin sıfır olduğunu söylüyorsak biliriz ki bu bizler için yoktur. Yani sınıfta sıfır öğrenci var dediğimizde buradaki sıfırımız gerçek bir sıfırdır ve gerçek yokluğu temsil eder. Ama her defasında mutlak sıfırı değil, zaman zaman da bağıl, nispi, tanımlanmış, itibari diye de adlandırabileceğimiz keyfi olan sıfırlar da vardır. Buradaki sıfırlar hiçbir zaman gerçek yokluğu temsil etmez. Bunlar bizlerin elimizdeki ölçme aracının belirli bir noktadan başlaması gerekliliği kapsamında bizim keyfi olarak belirlediğimiz bir noktadır. Öğrencilere verdiğimiz puanlar da böyledir mesela. Neticesinde öğrencinin zihninde olan bilgileri bizler ölçerken eğer bizlerin onların bilgisini ölçmek adına hazırlamış olduğumuz sınavdan sıfır aldığını belirtirsek öğrencinin o konuyla ilgili hiçbir şey bilmediği anlamına gelmez. Dolayısıyla o bizim sadece sınavlarımızda öğrencinin bizim sorularımıza vermiş olduğu yanıtın sıfır puan karşılığında, yani hiçbir soruyu yanıtlamadığı anlamına gelir. Ölçek tanımlamasına baktığımız zaman arkadaşlar belirli bir başlangıç noktasından başlayan ve eşit birimlere bölünen, dolayısıyla ölçme aracımız da ölçek diye tanımlanır. Elimizdeki ölçme aracını arkadaşlar bizler belirli özellikleri kapsamında 4 temel başlıkta ele alabiliriz. Sınıflama ölçekleri genel bir özelliği gösteren belirli objelerin, belirli bireylerin bir arada gruplandırılması olarak tanımlanabilir. Sınıflama ölçeklerinin bir diğer adı da arkadaşlar adlandırma ölçekleridir. Yani ortak özelliği gösteren kişilerin, ortak özelliği gösteren nesnelerin bir arada gruplanması.
İnsanları medeni durumlarına göre ayırmak, evli bekar. İnsanları saç renklerine göre gruplandırmak, sarı saçlılar, siyah saçlılar şeklinde sınıflama ölçekleri olarak karşımıza çıkar. Bir diğer ölçek çeşidi de arkadaşlar sıralama ölçeğidir ve unutmayalım buradaki sınıflama, sıralama, eşit aralıklı ve eşit oranlı buradaki takip edilen seri, buradaki takip edilen sıra bizler için önemlidir. Çünkü en kaba olandan en detaylı bilgi verene göre bir ardışıklık, bir hiyerarşi içerisinde bizlerin karşısına çıkar. Sıralama ölçeklerinde arkadaşlar bir özelliğin derecesine göre azdan çoka, çoktan aza doğru genel bir sıralamasını görürüz. Fakat bu sıralama esnasında öğrencilerin arasındaki bu farklılıklar boy anlamında düşündüğümüzde, öğrencilerin başarı anlamında düşündüğümüzde aralarındaki farkın miktarını göremeyiz. Ve burada sıralama ölçeklerinde arkadaşlar miktarı göremediğimiz gibi oradaki miktarlarda zaten her defasında birbirlerinden farklılık arz edecektir. Örneğin öğrencileri boy sırasına soktuğumuzu düşünelim. Böyle bir süreç içerisinde birinci öğrencinin ikinci öğrenciden, üçüncü ve dördüncü öğrenciden farklı olan bir özelliği, farklı olan bir durum vardır. O da boy anlamında bu tanımla vermiş olduğumuz özelliğe daha fazla sahip olması. Ama sıralama ölçeklerinde dediğim gibi aralarındaki miktarlar birbirlerinde farklılık arz eder ve zaten bizler de bu doğrultuda öğrencilerin o miktarda o özelliğe ne kadar düzeyde sahip olup olmadıklarını göremeyiz. Bir diğer ölçek arkadaşlar eşit aralıklı ölçektir. Sınıflama ve sıralamada elle tutulan somut bir ölçme aracı yoktur. Eşit aralıklı ölçekle bizler artık elle tutulan, gözle görülen somut bir ölçme aracına geçeriz. Eşit aralıklı ölçeğin temel özelliği arkadaşlar birimlerinin eşit olmasıdır. Eşit oranlı ölçek de yine temel olan özellikleri göster. Yani bunun üzerindeki birimler de birbirlerine eşittir. Fakat eşit aralıklıyı eşit oranlıdan ayıran temel bir farklılık sıfırın keyfi olmasıdır. Eşit aralıktaki sıfır arkadaşlar bağıl sıfırdır. Yani buradaki sıfır hiçbir zaman gerçek yokluğu temsil etmez. Örneğin termometrenin üzerindeki sıfır. Örneğin takvim üzerindeki sıfır. Örneğin öğrenciye vermiş olduğumuz 0 puan. Buradaki sıfır hiçbir zaman gerçek yokluğu temsil etmemekte. Fakat eşit oranlıktaki sıfıra bakıldığı zaman arkadaşlar buradaki sıfır mutlak sıfırdır. Yani gerçek sıfırdır. Ve öğrencileri kilo anlamında tanımladığımız zaman, öğrencileri boyları anlamında tanımladığımız zaman buradaki sıfırın gerçek sıfır yani mutlak sıfır olduğunu görürüz. Birbirlerine karıştırılmaya çok müsaittir. Tekrar belirtiyorum, sıralama ölçeklerinde arkadaşlar kesinlikle öğrencilerin arasındaki miktar farklılıklarını göremeyiz. Yani öğrencileri boy sırasına soktuğumuzda ya da öğrencilerin başarılar anlamında sıralamaya soktuğumuzda bunları ismen sıralamak sıralama ölçeği. Ama öğrencilerin almış oldukları puanları bilişsel anlamda düşündüğümüzde 90, 80, 70, 60 şeklinde sıraladığımızda bunun hangi özelliğe sahip olup olmadığını, sıfırın gerçek sıfır olup olmadığını belirtirsek bu bizler için çok daha net bir ifade olacaktır tercihimiz konusunda. Yani şöyle bir durumda bunlar eğer puan olursa buradaki kullanmış olduğumuz ölçek eşit aralıklı ölçek olur.
Buradakiler öğrencilerin kilosu olursa ki düşünün bir şeyin kilosunun sıfır olması öyle bir varlığın olmadığı anlamına gelir. O zaman da eşit oranlı olarak karşımıza çıkar. Ölçek çeşitleri tanımlamasına bakıldığı zaman arkadaşlar eşit oranlı ile eşit aralıktaki farklılık şudur. Eşit aralıklı bir ölçekte matematiksel anlamda toplama ve çıkarma yapabilirsiniz. Yani bir öğrencinin diğer öğrenciden puanının farklılığını söyleyebilirsiniz. Ama eşit oranlı da olup da eşit aralıkta olmayan matematiksel işlemler çarpma ve bölme oranlı. Zaten ismen de size çağrıştırması gerekmekte. Eşit oranlı ölçeklerde arkadaşlar toplama, çıkarma, bölme, çarpma işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Fakat eşit aralıkta da yapacağımız sadece matematiksel işlemler toplama ve çıkarma olacaktır. 80 ile 40. Eğer iki öğrencinin başarı puanı anlamında bir öğrenci 80, diğer öğrenci 40 aldıysa burada bu öğrencilerin birbirlerine iki katı gibi herhangi bir şey söyleyemeyiz. Yani burada herhangi bir oranlama yapamayız. 40 alan öğrenci 80 alan öğrencinin yarı bilgisine sahiptir diye söyleyemeyiz. Fakat eşit oranlı yani sıfırın gerçek olduğu bir ölçme işlemini gerçekleştirdiğimiz özellik üzerinde şu 80'i ve 40'ı öğrencilerin bu sefer başarı puanları değil öğrencilerin kilolu olarak düşünelim. Yani 40 kilo olan bir öğrenci 80 kilo olan bir öğrencinin yarı ağırlığına sahiptir diye bunu tanımlayabiliriz. Elimizdeki ölçme aracı ile ilgili sınıflama, sıralama, eşit aralıklı ve eşit oranlı ölçek çeşitleridir ve dediğim gibi matematiksel anlamda en az işlem yapılandan en çok işlem yapılabilene, en kaba taslak olandan bizlere en detaylı bilgi verene doğru bir akış yine burada karşımıza çıkmakta. Geçelim arkadaşlar ölçme türlerine. Yani ölçme o özelliğin sayı ya da sembolle nitelenmesi bu şekilde tanımlanmasıdır dedik ve ölçmeyi de kendi içerisinde belirli doğrultularda özelliklerine göre türlerine ayırabiliriz. Doğrudan ölçme, dolaylı ölçme ve türetilmiş ölçme olarak 3 ana başlık altında ölçmemizi çeşitlendirebiliriz. Özellikle sizlerden rica ettiğim şey arkadaşlar, ölçme türlerini ayırırken buradaki ayrım noktasının bir ölçme aracı kullanılıp kullanılmaması değildir. Bu konuda lütfen dikkatli olunuz. Çünkü doğrudan ya da dolaylı ya da türetilmiş olarak bizim burada ölçme çeşitlerini gruplandırdığımızda, bunları tanımlandırdığımızda, bunları türlerine ayırdırdığımızda doğrudan ya da dolaylı olup olmamasındaki temel çıkış noktası arkadaşlar şudur. Doğrudan ölçmelerde elimizdeki özellik ile elimizdeki ölçme aracının özelliği birbiriyle aynıysa doğrudan bir ölçme gerçekleşir ve doğrudan gözlem yapılarak araya başka herhangi bir değişken alınmadan gerçekleşir. Örneğin bir kütleyi kefeli terazide tartmak. Bu bizim için doğrudan bir ölçmedir. Örneğin sınıf içerisindeki öğrenci sayısını söylemek. Bu bizim için doğrudan bir ölçmedir. Çünkü ölçmek istediğimiz özellikle elimizdeki ölçme aracının özellikleri aynıdır. Şu doğrultuda bakıldığı zaman arkadaşlar dolaylı ölçme ise ölçmek istediğimiz özellikle elimizdeki ölçme aracının özelliği birbirinden farklıdır ve biz zaten bu özelliği doğrudan gözlemleyemeyiz. Bunun muhakkak ki bir gösterge ile bize tanımlanması gerekir.
Dolaylı ve türetilmiş ölçmelerde de temel olan özellik arkadaşlar araya başka değişkenlerin girmesidir. Örneğin öğrencinin zihnindeki bilgileri doğrudan gözlemleme şansına sahip değilizdir. Muhakkak bizim araya bir takım başka değişkenler almamız gerekir. Ne yapıyoruz? Öğrencinin zihnindeki tarih bilgisini ölçmeye gayret ettiğimiz zaman öğrencinin tarih bilgisini ortaya koyduğuna inandığımız, o şekilde zannettiğimiz bir sınav, yani bir test hazırlayarak öğrenciye bunu sunuyoruz. Öğrenci de bizim oradaki sormuş olduğumuz sorulara yanıtlarını vererek burada bizim sorularımızda ortaya koymuş olduğu başarıya göre tarih bilgisini ölçtüğümüzü belirtiriz. Dolayısıyla dolaylı ölçmeyle doğrudan ölçmenin temel olan ayrım noktası budur. Türetilmiş ölçmeye bakıldığı zaman arkadaşlar, türetilmiş ölçmede ölçmek istediğimiz özelliği ölçerken bir ya da iki ya da daha fazla olan boyutuyla, iki ya da daha fazla olan boyutuyla başka değişkenleri işin içine katarız. Bu süre içerisinde de buna verilebilecek en güzel örnekler aritmatik nüfus yoğunluğunu bulmak, öğrencinin zeka bölümünü bulmak ki dolayısıyla her defasında işin içine muhakkak ki bir matematiksel işlem girmekte. Bu da türetilmiş ölçme olarak karşımıza çıkar. Değerlendirme yine bizler için önemlidir. Başlı başına öğrencinin özelliğini ölçmek bizlere çok fazla bir anlam ifade etmez. Öğrencinin geometri dersindeki başarısı 80 puan. Eğer bu haliyle bu cümleyi sonlandırırsak o saate kadar yapmış olduklarımızın herhangi bir anlamı bizler için olmayacaktır. Dolayısıyla elimizdeki ölçme sonuçlarını, yani ölçümleri belirli ölçütlerle mukayese ederek işin son kısmında bir karara varmak gerekir. Bu da işte bizler için arkadaşlar değerlendirme sürecini ortaya koyar. Değerlendirme süreci kendi içerisinde bakıldığında ölçmeyi, ölçütü, karar ve yargıyı barındırmak durumundadır. Örneğin öğrencinin matematikteki puanını ortaya koyduk. Öğrencinin matematik bilgisini elimizdeki sınavla ölçtük 70. Muhakkak bir ölçüte ihtiyaç duyarız arkadaşlar. Dolayısıyla farkındaysanız yine ölçme değerlendirme içerisinde yeni bir kavram girdi. Bu da ölçüt. Ölçüt değerlendirme yapabilmek adına ölçme sonuçlarımızı kıyaslayacağımız, buna koşul teşkil etmesini istediğimiz genel bir yapıdır. Şu doğrultuda bakıldığı zaman da ölçütün baştan ya da sondan tayin edilip edilmemesine göre farklı boyutlarını yine ele alabiliriz. Mutlak ölçüt ya da sonradan tayin edilen bağlı ölçüt olarak ki ilerleyen süreçlerde bunları yine tekrar birer birer açacağız. Öğrencimiz 70 puan aldı. Ölçütümüz 60 puan. Ve dolayısıyla burada bizim vereceğimiz karar ve hüküm öğrencinin başarılı olduğu ve bu dersi geçtiği anlamındadır. Dolayısıyla arkadaşlar değerlendirme bir süreçtir ve bünyesinde bu üç tane temel olan ögeleri barındırmaktadır. Değerlendirme kısmında da öğrencinin başarısı hakkında bir kanaatte bulunur ve buna yönelik olarak da öğrencinin geçip kaldığı, bir işe kabul edilip edilmediği, okul takımına seçilip seçilmediği konusunda ifadeleri aramak durumundayız. KPSS'de gelen sorulara bakıldığı zaman arkadaşlar aşağıda verilen cümlelerden hangisi ölçmedir ya da aşağıdaki verilen cümlelerden hangisi değerlendirmedir şeklinde sorularla sıklıkla karşılaşmaktayız. Bakınız, ölçme bizim daha çok uygulama esnasında alışık olduğumuz sadece sayı sembolleriyle tayin etmek değildir o özelliği.
Zaman zaman sıfatlar da kullanılır. Azlığı çokluğu anlamında. Güzel olması, çirkin olması, kalemin beyaz olması, silginin siyah olması, bunların her biri de yine bizler için bir ölçmedir. Çünkü işin özünde ölçme boyutuna bakıldığı zaman bir özellik, diğerlerinden farklılık arz eden bir özellik ki böyle olması zaten ölçmeye gerekli kılıyor. Bunun için uygun bir sayı sembol kümesi, bunların gözlem neticesinde eşleştirilmesi ve sonucunda nihai olarak da ölçme ifadesi olarak tanımlanması. Ve sonuç olarak belirttiğimizde de arkadaşlar yine başka bir kavram, o da ölçümdür. Ölçme işleminin sonucu olarak da tayin edilebilir. Şu süre içerisinde ölçmeyi ve değerlendirmeyi tanımlamasını yaptık. Değerlendirmeyi de kendi içerisinde arkadaşlar farklı şekillerde gruplandırabiliriz. Değerlendirmenin çeşitlerine baktığımız zaman temel çıkış noktasında şöyle düşünebiliriz. Ölçüte göre değerlendirme çeşitleri. Bizler burada değerlendirme yapabilmek adına az önce de gördük. Ölçme neticesinde ölçümler, bunları kıyaslayacağımız bir takım ölçütler ve neticesinde de ikisini yan yana getirdiğimiz zaman bir karar, bir hüküm ulaşmak durumundayız. İşte bu doğrultuda bizim kullanmış olduğumuz ölçütün çeşidine göre de değerlendirme farklı şekillerde adlandırılabilir. Az önce de tanımlamasını yaptım. Eğer elimizdeki ölçüt arkadaşlar mutlak ölçütse bizim buradaki yapmış olduğumuz değerlendirme mutlak değerlendirme olacaktır. Eğer elimizdeki ölçüt mutlak değil de bağıl bir ölçütse işte o zaman değerlendirmemizin adı bağıl değerlendirme olacaktır. Böyle bir süreç içerisinde bakıldığı zaman arkadaşlar mutlak ölçüt ve bağıl ölçütün ayrım özellikleri de ölçütün ölçme işleminin öncesinde ya da sonrasında tayin edilip edilmediğine göre farklılık arz etmekte. Örneğin bir öğretmenin bu dersten geçme notu 60'tır demesi ve daha sonrasında da ölçme işlemini oluşturması bizler için mutlak bir ölçüttür. Ama bağıl ölçütte az önce de söylediğim gibi değerlendirme işlemini yapabilmek adına ölçme işlemini gerçekleştiririz ve bunun sonrasında grubun normuna göre, grubun aritmatik ortalamasına göre, standart sapmasına göre, standart puanlara göre tayin etmiş olduğumuz ölçütte bağıl ölçüttür. Ve bağıl ölçütte yapmış olduğumuz değerlendirmede arkadaşlar bağıl değerlendirme olarak karşımıza çıkar. Değerlendirme çeşitlerine bakıldığı zaman arkadaşlar ölçüte göre değerlendirme olarak temelde ikiye ayırdık. Mutlak ve bağıl. Genel itibariyle bakıldığı zaman arkadaşlar amacına göre de değerlendirmeyi gruplandırabiliriz. Yani bizim buradaki ayrım noktamız şu. Biz bu değerlendirmeyi neden yapıyoruz? Bizim buradaki amacımız nedir? İşte bu doğrultuda sınavlarda ve genel yapı itibariyle de en sık karşımıza çıkan temel olan 3 tanesi vardır. Birincisi tanıma ve yerleştirme. Buradaki temel amaç arkadaşlar bizler bir eğitimsel sürece başlayacağız ve bu sürece başlamadan önce tayin edelim, yıldızımızda sınav olsun. Öğrencinin o özelliklere sahip olup olmadığını, yani o programa uygun olup olmadığını ya da başta sahip olduklarının ne kadar olduğunu tayin edebilmek adına öğrenciyi tanımak, teşhis etmek ki zaten bir diğer adı da diagnostiktir, teşhis etmeye yöneliktir. Bu amaçla yaptığımız sınavlardır.
Seviye tespit sınavları, hazır bulunuşluk sınavları, ÖSS, SBS. Buradaki amaç öğrencinin o programda başarılı olup olamayacağı konusunda bir fikir sahibi olmaktır. Bir diğer arkadaşlar biçimlendirme ve şekillendirme. Biçimlendirme ve şekillendirme. Yetiştirmeye yönelik olarak tanımlanabilir arkadaşlar bu formatif. Form vermek, biçim vermektir. Yaptığımız iş bu sefer nedir? Eğitimsel bir süreç içerisinde bizler yaptığımız faaliyetleri belirli şekillerde sınırlandırırız ve gruplandırırız. İşte bu süre içerisinde öğrencinin bizim ona sunmuş olduğumuz hizmetten ne kadar yararlandığını, bizim buradaki hedeflerimize ne kadar ulaşıp ulaşmadığını görebilmek adına da yapmış olduğumuz formatif değerlendirme çeşidi de karşımıza çıkmaktadır. Ünite testleri, izleme testleri, tarama sınavları bunlar da biçimlendirme ve şekillendirme yani formatif değerlendirme çeşidine verilebilecek örneklerdir. Son boyutunda eğitimsel faaliyetlerimizi sonlandırdığımız kısımda yapmış olduğumuz sınavlar ki bu bizim için sadece sonda yapılan değil, belirli birikimlerin sonrasında da gerçekleştirilebilir. O açıdan bakıldığında da zaten düzey belirleme, başarı belirleme ya da summatif bir değer karşılığı toplam değerlendirme olarak karşımıza çıkmaktadır. Bir eğitimsel faaliyeti gerçekleştirdik, bitirdik ve öğrencinin bu süreç içerisinde ne kadar başarılı olup olmadığına yönelik artık bir karara ulaşmak durumundayız. İşte bu doğrultuda bizim öğrencide sahip olan bilgileri ortaya çıkarmak, yani neye ne kadar eriştiğini görebilmek adına kullandığımız testlerdir arkadaşlar. Finaller, dönem sonu yapılan sınavlar ve genel itibariyle bakıldığı zaman ilk ikisinde not verme esasına dayanmayıp da burada öğrencinin başarısı hakkında karar verme yönelik olarak yaptığımız çeşitli değerlendirme türü de düzey toplam belirleme sınavı olmaktadır arkadaşlar. Değerlendirme çeşitlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Sadece bunlarla sınırlı değildir. Öğretim programının değerlendirilmesi de yine amacımıza göre hizmet eden bir çeşittir. Öğretim programının değerlendirilmesi ki program geliştirmede hatırlayacaksınız, bizim hazırlamış olduğumuz programın ne kadar işe yarayıp yaramadığını, amaçlarına ne kadar hizmet edip edemediğini görebilmek adına yapılan bir değerlendirmeydi. Fakat bizler eğitim öğretim faaliyetleri esnasında bu program değerlendirme amacıyla yapılan değerlendirme çeşitlerinden sorumlu değiliz. Bunu daha çok talim terbiyenin ilgili uzmanları tarafından gerçekleştirilen değerlendirme boyutunda tanımlayabiliriz arkadaşlar. Bunun haricinde arkadaşlar öğretimin değerlendirilmesi de yine bu değerlendirme çeşitleri içerisinde karşımıza çıkar. Öğretim işini gerçekleştiren kimdir? Öğretim işini gerçekleştiren öğretmendir. Dolayısıyla buradaki değerlendirmedeki temel amaç da biz öğrencilere belirli noktada belirli hizmetler sunduk. Onlara bir takım şeyleri öğretmeye gayret ettik. Peki bu süreç içerisinde ne kadar başarılı olduk? Yani işin özünde aynayı kendimize çevirmek vardır. Kullandığımız yol, yöntem, teknikler işe yaradı mı? Bunlar üzerinde ne gibi değişiklikler yapabilirim diyerekten bir öz eleştiri maksadıyla da değerlendirmeyi burada tanımlayabiliriz. Bunun haricinde ne vardır arkadaşlar? Bunun haricinde rehberlik amaçlı da değerlendirmeler yaparız.
Öğrenci kişilik hizmetleri kapsamında ortaya çıkan rehberlik faaliyetleri kapsamında da öğrencileri tanımak, onları ilgili programlara yönlendirmek, onların ilgi, istidat, kabiliyet ve yeteneklerini sağlıklı bir şekilde tanımlamak ve sağlıklı yönlendirmeler yaparak daha mutlu bireyler haline gelebilmeleri açısından da özellikle son dönemde rehberlik faaliyetleri içerisinde bunları kullanıyoruz. Yine arkadaşlar başka bir tanımlama içerisinde de yine hazır bulunuşluğu görebilmek adına da değerlendirme yapabiliriz. Bakınız hazır bulunuşluk zaten tanıma ve yerleştirme, yani diagnostik dediğimiz teşhis etmeye, insanları seçip yerleştirmeye yönelik programların içerisinde kullanılan bir çeşidi. Burada tekrar bunu ele almamın temel gerekçesi de özellikle son dönemde öğrencilerin sahip olduğu bilgileri ortaya çıkartabilmek adına işe koşmamız nedeniyle tanımlayabiliriz. Değerlendirme çeşitlerinde teker teker sizler için sıraladık arkadaşlar. İşin özüne tekrar dönersek eğer, ölçme değerlendirmedeki temel kavramlar ve onun hemen öncesinde eğitimdeki yeri ve önemi. Ölçme değerlendirmenin sadece öğrencilere puan vermek değil, bunun haricinde çok maksatlı da kullanıldığını ve eğitimsel süreç içerisinde sistemimize hayat veren, onu canlı tutan bir yapı olduğunu sizlere aktardık. İlgili kavramlar üzerinden hareket ettik arkadaşlar. Nedir bunlar? İlk bilmemiz gereken ölçme. Yani bir niteliğin gözlenmesi, bunun sayı ya da sembollerle ifade edilmesi ve biliniz ki dedim bu sadece sayılarla değil, ilgili olan sembollerle de. Yani güzel olması, çirkin olması ve bununla ilgili bir takım şeylerde renklerinin belirtilmesi gibi sıfatlar anlamında da ölçme yine karşımıza çıkar. Ölçme kuralı gereklidir arkadaşlar. Bu da ne anlama gelir? O niteliğin ne kadar miktarına hangi değer vereceğimizi tayin etmektir. Ki bir benzetme yaptık. Dedik ki sizlerin de öğrencilere yapmış olduğunuz sınavlardaki puanlama anahtarınız ölçme kuralı olarak adlandırılabilir. Birim ölçme aracınızın yani ölçeğinizin üzerindeki en küçük anlamlı parçacık ve taşıması gereken temel özellikleri eşitlik, genellik ve kullanışlık diye tanımlamasını yaptık. Sıfır önemlidir ölçme değerlendirmede. Ve temel olarak bakıldığı zaman mutlak ve bağıl olmak üzere temelde ikiye ayırdık. Mutlak sıfır gerçek yokluğu temsil eden sıfır, bağıl sıfır ise bizim bir yerlerden başlamak adına keyfi olarak belirlediğimiz bir sıfırdır. Ölçek çeşitlerine baktık. Ölçek demek arkadaşlar belirli bir başlangıç noktası vardır ve ölçme aracımız olarak da tanımlanabilir. Çeşitleri anlamında sınıflama, sıralama, eşit aralıklı, eşit oranlı. Sınıflama ölçeklerinde gruplandırma yaptık. Ortak özelliği olanları bir araya getirdik. Sıralamada o özelliğe sahip oluş anlamında azdan çoka, çoktan aza doğru bir sıraya tabi tuttuk. Eşit aralıkta ne vardı? Adı üzerinde eşit aralıklı fakat sıfır keyfi sıfır, hiçbir zaman gerçek yokluğu temsil etmemekte. Ama ne var? Gerçek yokluğu temsil eden ölçek türü anlamında bakıldığı zaman da oranlı, eşit oranlı karşımıza çıkıyor. Ölçme türlerinden bahsettik arkadaşlar. Doğrudan, dolaylı ve türetilmiş. Aralarındaki ayrım noktası özelliğin doğrudan mı, dolaylı olarak mı, yani araya başka bir değişkenin alıp alınmamasıyla mı ölçüldüğüne yönelik tanımlamasını yaptık. Doğrudan ölçmelerde direkt bu yönde bir tanımlama yapabiliriz. Yani kefeli terazide bir şeyi tartmak doğrudandır. Ama dikkat edin mesela baskülle tartmak ya da yaylı terazide tartmak doğrudan değil dolaylı. Çünkü sizin ölçme aracınızın oradaki özelliği kütle ile kütle değildir.
Özellik kütledir ama ölçmek istediğiniz o özelliğe uygun olan bir araçtan da öte sizin oradaki yayın gerilim miktarını tanımlamanız dolayısıyla dolaylı bir ölçme oluyor. Türetilmiş ölçme için de şunu söyledik. İki ya da daha fazla değişkenin matematiksel işleme tabi tutulmasıyla. Eğer iki ya da daha fazla değişkeni matematiksel anlamda toplayarak, çıkartarak, oranlayarak görürseniz biliniz ki bu da türetilmiş ölçmedir. Değerlendirme dedik arkadaşlar. Ölçme sonuçlarımızı bir ölçütle kıyaslayarak bir karara, bir hüküme varmaktır. Ve değerlendirmeyi de kendi içerisinde belirli özelliklere göre gruplandırdık. Ölçüte göre değerlendirme dedik. Mutlak ya da bağıl. Eğer mutlak olarak tanımladığımız, yani işin başında tanımladığımız bir durum varsa bu bizler için mutlak ölçüt olacaktır ve mutlak ölçütte yapılan değerlendirme de mutlak değerlendirme. Hayır, ölçme işlemini gerçekleştirdik ve ölçütümü, yani geçme kalma notunu daha sonradan grup normuna göre hareket ederek, aritmatik ortalamaya göre hareket ederek tespit edeceğim diyorsanız o zaman da bağıl ölçüttür ve üniversitede sıklıkla kullanılan çan eğrisi de bunlar için ciddi anlamda güzel bir örnek olarak karşımıza çıkar. Değerlendirme çeşitlerinden bahsettik arkadaşlar. Ölçüte ve amacına göre değerlendirme dedik ve farklı boyutlarda değerlendirmenin amacına göre tanıma yerleştirme, sürecin başında önemli olan şey öğrenciyi teşhis etmektir, uygun programa yönlendirmektir. Biçimlendirme, süreç içerisinde öğrencinin öğrenme eksiklerini, anahtar kelime budur. Hedeflere yönelik olarak öğrenme eksiklerini görmek ve gidermek, özellikle Bloom'un tam öğrenmesinde ya da programlı öğretimde sıklıkla kullanılan değerlendirme çeşididir. Son boyutunda da düzey belirleme ki en önemli olanlar, tekrar ediyorum, tanıma yerleştirme, biçimlendirme ve düzey belirleme. Yani toplam summatif değerlendirme olarak özetledik. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar ölçmede hata ve buna yönelik olarak da ölçme aracının taşıması gereken özelliklere değineceğiz. Hepinize iyi günler.